Dizi, hayali bir ortaçağ krallığı olan Bongomya'da geçiyor. Kral Tun ölünce hiç kimsenin ciddiye almadığı, hatta ismi bile doğru düzgün bilinmeyen prens beklenmedik şekilde tahta çıkar. Saray içindeki entrikalar, Macar İmparatorluğu'nun baskısı ve iktidar oyunları arasında prensin hem komik hem de tuhaf serüveni başlar. Dizi, taht kavgalarını ve ortaçağ atmosferini absürt mizahla birleştiriyor. Başroller Giray Altınok, Serdar Orçin, Ceyda Düvenci, Aslı Tandoğan, Çağdaş, Onur Öztürk, Derya Pınarak. <laughs> Kral Tun ölünce taht kavgası başlar. Normalde güçlü isimler tahta çıkacak sanılırken sürpriz şekilde prens kral olur. Kaleş, kendi çıkarı için Macar İmparatorluğu'yla anlaşmalar yapar. Sarayda entrikaların baş aktörüdür. Tenio, tahtın doğal varisi gibi görünse de beceriksiz ve güçsüzdür. Aslında onu yöneten kişi hırslı eşi Anarkiya'dır. Prens, başta rahatına düşkün, sıradan biri gibi gözükse de zamanla halk ve saray üzerinde ilginç bir etki yaratmaya başlar. Haşariya, prensin üvey kardeşi, ilerleyen bölümlerde taht için önemli bir rakip haline gelir. Sezonlar ilerledikçe Bongomya, tahtı uğruna verilen savaş hem komedi hem de entrikalarla daha da büyür. Prens, aslında gücün kimde olduğu değil, o gücü kimin nasıl kullandığını mizahi bir dille sorguluyor. Haluk Bilginer, Kambura adlı küçük bir kasabada yaşayan emekli bir adliye memurudur. Alzheimer teşhisi konulunca, geçmişinde cezasız kalmış suçlulara kendi adaletini uygulamaya karar verir. Onun bu sıra dışı yolculuğu, aynı zamanda genç ve hırslı polis Nevra Elmas'ın hayatıyla kesişir. Başroller Haluk Bilginer, Cansu Dere, Metin Akdülger, Müjde Ar, Agah Beyoğlu.
Nevra Hanım, aslında siz kamu yönetimi mezunusunuz değil mi? Evet. Nereden geldi aklınıza polis olmak?
Alzheimer teşhisi aldığını öğrenince, unutmadan önce geçmişte cezasız kalmış suçluları kendi adalet anlayışına göre öldürmeye başlar.
Polislik benim için sadece bir meslek değil. Bir iyilik var yani. Benim için polislik o iyiliğin bir parçası olmak anlamına geliyor.
Bu, onun vicdani intikam yolculuğu olur. Onun cinayetlerini araştıran polis Nevra Elmas, Türkiye'de erkek egemen polis teşkilatında zorlanan tek kadın cinayet büro komiseridir. Olay ilerledikçe, Agah'ın cinayetleriyle Nevra'nın geçmişi arasında bağlar ortaya çıkar. Nevra'nın küçük yaşta yaşadığı travma, Agah'ın hesaplaşmasıyla birleşir. Agah'ın hedef aldığı kişiler aslında toplumda güç sahibi ama suçları örtbas edilmiş kimselerdir. Final bölümlerinde ortaya çıkar ki, Agah'ın bütün bu cinayetleri işlemesinin temel sebebi aslında Nevra'yı kendi yoluna sokmak ve ona adalet için savaşma gücü vermektir.
Finalde Agah suçlarını itiraf eder, hafızası tamamen yok olmadan önce Nevra'ya gerçeği anlatır. Nevra da onun mirasını devralır, yani adalet arayışını sürdürmeye devam edeceği mesajı verilir.
Zarlığa hoş geldiniz.
Alev Gölpınar, yirmi sekiz yaşında. Bu kadın uzun süredir belli ki şiddet görüyor. Mutlaka bir yerlere başvurmuş olmalı. Nefise Keskin.
Netflix yapımı Mezarlık, iki bin yirmi ikide yayımlanan ve kadın cinayetlerini merkezine alan güçlü bir polisiye dizidir.
Rıza Yeter bir bilgim gelmeden masamda isterim.
Başrolde Birce Akalay, Komiser Önem Özülkü karakteriyle izleyiciyi etkileyici bir hikayeye taşır.
Bana.
Her bölüm farklı bir cinayet dosyasını konu alır ancak ortak nokta hep aynıdır. Kadınların şiddet karşısında savunmasız bırakılması ve sistemin eksiklikleri.
Anlatmamadım.
Önem ve ekibi sadece suçlularla değil, aynı zamanda toplumun ön yargılarıyla da mücadele eder.
Nilüfer Hüseyin, otuz beş yaşında. Daha önce karısıyla boşanmış.
Boşanmamış.
Mezarlık, gerilimli olay örgüsüyle birlikte izleyiciye
Sene önce kaybolmuş.
Katili yakalayacağım diye adamlar Biz bunu avukatlarına gelecek.
derin bir toplumsal mesaj sunar. Kadın cinayetleri yalnızca bireysel suçlar değil, aynı zamanda sistemin aynasıdır.
Ve
Bu yapım, polisiye bir dizi olmanın ötesinde Türkiye'deki gerçek sosyal sorunları gündeme taşıyan cesur bir hikayedir.
Pardon, özür dilerim Sayın Emniyet Müdür Yardımcım. Beni fena halde oyuna getirdiniz efendim. Benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Başroller Birce Akalay Olgun Toker, Şehsuvar Aktaş, Berna Öztürk Ozan
Ben Başkomiser Önem Özülkü. Kadın olmanın mesleğimle bir alakası yok.
Bizden daha güçlüler ve yapacak bir şey yok.
Çelik.
Ne yapayım ya ben sana?
Her Allah'ın günü kızımın dosyasına bak.
Ulan kafayı yiyeceğim ya. Şu işe bak.
Elinize sağlık başkomiser.
Arkadaşlar hepinizi tebrik ediyorum. İlk vakamızı başarıyla bitirdik. Hepinize teşekkür ederim.
Netflix'in belgesel dizi formatındaki yapımı Rise of Empires Ottoman, izleyiciyi bin dört yüz elli üç yılına götürüyor. Genç bir padişah, büyük bir hayal ve tarih boyunca hiç düşmeyecek bir şehir, Konstantinopolis. Fatih Sultan Mehmet tüm engellere rağmen ordusunu toplar. Çandarlı Halil Paşa gibi güçlü rakiplerine karşı koyar. Bizans İmparatoru Konstantinos ise şehrini savunmak için sonuna kadar direnir. Ve nihayet yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte topların gölgesinde tarih yeniden yazılır. İstanbul fethedilir, çağ kapanır, yeni bir çağ açılır. Dizinin ikinci sezonundaysa Mehmet'in yalnızca Bizans'a karşı değil, Osmanlı içindeki düşmanlarına karşı da nasıl savaştığını görüyoruz. Mara Hatun'un bilgece tavsiyeleri, Balkan seferleri ve Çandarlı Halil Paşa'nın trajik sonu. Belgesel tadında, sinema kalitesinde bu yapım hem tarihe tanıklık etmek hem de Fatih Sultan Mehmet'in vizyonunu görmek isteyenler için kaçırılmaz bir deneyim. Başroller Cem Yiğit Üzümoğlu, Tommaso Basili, Selim Bayraktar, Tuğba Büyüküstün, Birkan Sokullu.
Mehmet genç yaşta tahta çıkar ancak çevresinde büyük bir muhalefet vardır. Özellikle Çandarlı Halil Paşa ona karşı çıkar. Bizans İmparatoru Konstantinos, batıdan yardım alamayınca şehri kendi ordusuyla savunmak zorunda kalır. Top kuleleri ve şahi topları sayesinde Osmanlı ordusu surları defalarca zorlar. Giustiniani savaşta ağır yaralanınca Bizans savunması çöker. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul fethedilir ve Doğu Roma İmparatorluğu sona erer. İkinci sezonda Mehmet, fetih sonrası dönemde içerideki siyasi rakipleriyle uğraşır ve Osmanlı'nın Balkanlarda hakimiyetini pekiştirir. Çandarlı Halil Paşa görevden alınır ve idam edilir. Bu, Mehmet'in mutlak otoritesini kurmasının sembolüdür. Kulüp, bin dokuz yüz ellilerin İstanbul'unda geçen dramatik bir hikayeyi anlatıyor.
Arkana bakma. Ne kadar yalnız olduğunu, ailem olmadığını hatırlatıyor bana.
Eski bir mahkum olan Matilda, yıllar sonra hapisten çıkar ve bilmediği bir kızı olduğunu öğrenir.
İnsan ailesini seçemez derler.
Rachel.
Aslında seçebilirsin.
Matilda, kızına annelik yapmaya çalışırken bir yandan da geçmişteki hatalarıyla ve dönemin zorlayıcı toplumsal koşullarıyla yüzleşir.
Bunca yıl nasıl birbirimizin hayatında yoktuysak
Hikaye, İstanbul'un eğlence hayatının kalbi olan bir gece kulübünde şekillenir.
bundan sonra da varız.
Başroller Gökçe Bahadır Asude Kalebek, Barış Arduç Salih Bademci, Fırat Tanış.
İsmini bahşeder misin? Eğer olur da bu işi alırsam ilk gece misafirim olmalısın.
Matilda, geçmişte sevgilisini öldürdüğü için hapistedir.
Matilda.
Peşin peşin söyleyeyim de sonra tadımız kaçmasın.
Hapisten çıkınca kızının yetimhanede büyüdüğünü öğrenir.
Aynı dünyaların insanıyız demek ki.
Rachel, annesine kırgındır ve annesinin sevgisini kabul etmekte zorlanır.
Görüşmeyeceksin bir daha o herifle. Sen sevmekten ne anlarsın?
Bu sırada İsmet ile aşk yaşamaya başlar.
Kızın yetimhanede büyümüş hanım, sen nerelerdeydin bunca zaman?
Matilda'nın kulüpte işe başlamasıyla hayatı tamamen değişir.
Yaşamak istiyorum.
Kulübün parlayan yıldızı Selim Songür hem sahne ışıkları hem de kendi kimliğiyle mücadele eder.
Başı geride bırakıp bir daha benim üstüme oynama Matilda. Senin de hayal kırıklığına uğradım.
Dizi ilerledikçe Matilda'nın geçmişteki sırları açığa çıkar ve kulüpteki herkesin hayatını etkiler.
Peki bu sahnede Ve on dokuz yaşında hayal kırıklığına uğradım. Ama biz hayal kurmaya devam edelim.
altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beş olayları dizide dramatik bir dönüm noktası olur. Rachel, İsmet ve Matilda büyük bir kaosun ortasında kalır.
İsmet kim?
Doğuyla Batı'nın dönüşmesi gibi, değişmesi gibi, birbirini değiştirmesi gibi.
Finalde hem anne-kız ilişkisi, hem aşk üçgeni, hem de kulübün kaderi izleyiciye duygusal bir şekilde aktarılır.
Bir ülke gibi, ülke gibi.
Dizi farklı kuşaklara ait iki kadının medya dünyasında çatışmasını konu alır. Lale Kıran, kırklı yaşlarında yıllarını televizyon haberciliğine vermiş, disiplinli ve tecrübeli bir haber sunucusu. Aslı Tuna, Z kuşağına ait, hırslı, sosyal medyayı etkin kullanan genç bir
Buralarda biz varız artık. Yeni kuşak.
Eskiler yenilere karşı demek ha?
gazeteci adayı. Aslı, Lale'nin yanına stajyer olarak girer ama amacı yalnızca öğrenmek değil,
Savaş başlasın bakalım.
Başlıyoruz.
aynı zamanda Lale'nin tahtını elinden almaktır.
Son bir tur.
Medya sektörünün acımasız kulisleri, hırs, güç mücadelesi ve etik çatışmalar bu hikayenin merkezindedir.
Amacım bir ekip ruhu yaratmak. Kanalıma severek ve isteyerek gelsinler.
Neden çağırdın beni?
Başroller: Birce Akalay, Miray
Acı çektirmek için mi?
Sana ihtiyacım vardı.
Daner, İbrahim Çelikkol, İrem Sak, Defne Kayalar.
Canım arkadaşım mısın, yavşaklığına devam mı edeceğim yoksa işine mi bakacağım?
Aslı, stajyer olarak girdiği kanalda sosyal medya gücünü kullanarak hızla yükselir.
Sence ben hayatı çıplak elle tutamıyor muyum?
Lale'nin yıllarca emek vererek kurduğu otorite, Aslı'nın hırslı oyunlarıyla
Neden kirli olan benim ya?
Sen ateşi bile çıplak elle tutuyorsun.
sarsılmaya başlar. Kenan, düşünceli, hem Lale hem de Aslı arasında kalır. Birinci sezonda Aslı, entrikaları sayesinde Lale'yi ekrandan uzaklaştırmayı başarır.
La vie est longue.
Ancak ikinci sezonda Lale geri döner ve Aslı ile yüzleşir.
Sen olmayı, Lale Kıran olmayı bir tek sen taşıyamıyorsun.
Bu defa ikisi de hem kariyer hem de özel hayat anlamında ağır bedeller öder. Dizi adını kuşların uçuş stratejisinden alır.
Bir küçük yıldız olurum belki.
Gençler hedefe kestirme yollarla ulaşmaya çalışırken deneyimli kuşak
Ancak ve ancak bütün bedenlerimi bilebildiğim.
Herkes kendi cenazesini izlemek ister aslında, değil mi?
sabırla kanat çırpar. Dizi Anadolu mitolojisinden gelen Şahmaran efsanesini modern bir hikayeyle yeniden yorumluyor.
Şahmaran uyandı içimde. Artık ruhumda kadim bir yaratık nefesi.
Şahsu, üniversite için Adana'ya gelir ve yıllardır görmediği dedesiyle yaşamaya başlar. Burada gizemli ve mistik bir topluluk olan Marlarla karşılaşır. Maran, yarı insan yarı yılan soyundan gelen bir varlık.
Lilith intikam istiyor.
Onun kaderi Şahsu ile kesişir.
Lilith çok öfkeli.
İkili arasında doğaüstü güçler, kadim kehanetler ve imkansız bir aşk üzerinden hikaye ilerler.
Onu değil aşkını tercih etti Şahmaran. Kendi öz kardeşini
Başroller: Serenay Sarıkaya, Burak Deniz, Mustafa Uğurlu, Mahir Günşiray, Mert Ramazan Demir.
Lilith intikam istiyor.
Anadolu mitolojisindeki Şahmaran efsanesi ilk kez büyük bir prodüksiyonla diziye uyarlandı.
En önemlisi aklıyla oynaması.
Fantastik ögeler modern aşk hikayesi ile birleşiyor. Çekimler Adana ve Tarsus'ta yapıldı.
Günahlarını
Atmosfer ve görsellik dikkat çekti. Birinci sezon. Şahsu dedesinin yanına yerleşir ama kısa sürede sıradan bir öğrenci hayatının ötesinde bir dünyanın içine çekilir.
ve çok açıyoruz. Yaşadığını hissettiren her şeyi
Maran ile aralarında gizemli bir bağ kurulur.
Bu kez korkudan titreyen, kaçacak, eli kayıyan insan olacak.
Kehanet gereği Şahsu'nun gelişi Marların kaderini değiştirecektir. İkinci sezon.
Durdurabilecek miyiz?
Kehanetler bir bir gerçekleşir. Maran ve Şahsu'nun aşkı hem insan dünyasını hem de Marların düzenini tehdit eder.
Her şey sonsuz bir denge, sonsuz bir döngü içinde. Benim yarattığımı sen yıkacaksın ki her şey yeniden başlayabilsin.
Finalde büyük bir yüzleşme yaşanır. Şahsu'nun seçimi yalnızca kendi geleceğini değil, mitolojik düzenin devamını da belirler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Netflix'in orijinal yapımı Terzi, iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört yılları
Peyami ben.
Merhaba Peyami Bey.
arasında yayımlanan dram ve psikolojik gerilim türünden bir Türk dizisidir.
Ben de Firuze.
Başrolde Çağatay Ulusoy, İstanbul'un ünlü genç terzisi Peyami Dokumacı karakterine hayat verir.
Benim oğlumsa senin de baban.
Yeteneği ve başarısıyla moda dünyasında parlayan Peyami, aslında derin sırlar saklamaktadır.
Genci ağam geldi, Genci ağam. Peyami ağam burada.
En büyük sırrı, akıl sağlığı yerinde olmayan babası Mustafa'dır.
Gitti.
Dizinin kadın başrolünde Şifa Nurgül yani Esvet vardır.
Terk etti beni.
Dimitri adlı şiddet dolu bir adamdan kaçarak Peyami'nin hayatına giren Esvet, ona hem yeni bir umut hem de büyük bir tehlike getirir. Salih Bademci, Dimitri karakteriyle hikayeye karanlık bir boyut katar. Başroller Çağatay Ulusoy, Şifa Nurgül, Salih Bademci, Olgun Şimşek, Berrak Tüzünataç.
Esvet'i döndürüyorum. Sonra yere eğiliyoruz. Gözlerimiz birbirine değiyor. Keşke burada olsaydı. Onu bulmam için bana yardım et Peyami.
Birinci sezon boyunca Peyami'nin babasını gizleme çabaları, Esvet'le aralarındaki aşk gerilimi ve Dimitri'nin baskısı izleyiciyi sürükleyici bir hikayeye taşır.
Lütfen Peyami. Dimitri! Tek güvenebileceğim insan sensin. Peyami biz kan kardeşiyiz.
Sezon, cevapsız kalan sorularla sona erer. İkinci sezon ise daha karanlık bir atmosferde devam eder. Esvet'in gerçek geçmişi ortaya çıkar, Dimitri'nin şiddeti artar. Peyami, babasını toplumdan gizlemenin artık imkansız olduğunu anlar. Final bölümlerinde trajik yüzleşmeler yaşanır. Bazı karakterler ölür, bazıları ise kaderleriyle baş başa kalır. Terzi, yalnızca bir moda hikayesi değil, aile sırlarını, toplumsal baskıları ve aşkın karanlık yüzünü ekrana taşır. İzleyiciye, görünüşle gerçek arasındaki farkı sorgulatan bir yapım olarak öne çıkır. Netflix dizisi Bir Başkadır, iki bin yirmi yılında yayınlanan ve kısa sürede geniş yankı uyandıran bir Türk yapımıdır. Dizi, İstanbul'un farklı sosyokültürel kesimlerinden gelen insanların hayatlarını bir araya getirir.
Bir şey yapmam lazım mı abla? Konuşabiliriz istersen. Sohbet edebiliriz.
Merkezde, baş ağrılarıyla mücadele eden gündelikçi Meryem vardır. Onun psikiyatr Peri ile kurduğu diyalog, aslında Türkiye'nin derin kültürel ayrımlarını gözler önüne serer. Meryem'in dindar yaşamı, Peri'nin seküler dünyasıyla çatışır. Yasin'in sertliği, Ruhiye'nin içsel travmaları, Balisade Hoca'nın dini otoritesi ve Hayrünnisa'nın özgürlük arayışı, bütün bu hikayeler aslında toplumun küçük bir aynasıdır.
Bastırdığımız, ortaya çıkaramadığımız, çevremizle, en yakınlarımızla, kendimizle bile açıkça, rahatlıkla konuşamadığımız, yaşayamadığımız duygular var. Hepimizde, tüm insanlarda.
Dizi boyunca karakterler kendi ön yargılarıyla yüzleşir.
Şampiyonluğa demiş ya doktor sevk etmiş seni.
Finalde herkes için tam bir çözüm olmasa da
Hoca dedi mi?
Demedi.
değişim yolunun kapıları aralanır.
Sen hocayı nereden bulmuşsun?
Bir Başkadır, yalnızca bir dizi değil, aynı zamanda Türkiye'nin toplumsal kimliklerini, kırılganlıklarını ve umutlarını anlatan güçlü bir portredir.
Abinin hanımı bunun kopmayan yapraklarına, bükülmeyen dalına kanmış. Üstündeki yağmur damlasını gerçek sanmış.
Başroller Öykü Karayel, Defne Kayalar, Settar Tanrıöğen, Fatih Artman, Tülin Özen, Bige Önal, Alican Yücesoy.
Kalmadı bende. Duman yıkılacak.
Meryem dindar bir ailenin kızı olarak İstanbul'da gündelikçi işlerde çalışır. Baş ağrıları için gittiği psikiyatr Peri ile görüşmelerinde iki farklı dünya çatışır.
Değişik hareketlerim var bak Meryem.
Biri muhafazakar,
O karıyla başladı bu iş.
Abi alakası yok.
diğeri seküler ve elit.
Var, var. Çok alakası var.
Peri, Meryem'in inançlarını anlamakta zorlanır, bu da kendi ön yargılarını ortaya çıkarır. Yasin, Meryem'in ağabeyi, sert ama kırılgan bir karakterdir. Eşi Ruhiye, travmatik geçmişiyle mücadele eder.
Ali Sadi Hoca, dini yönüyle güçlü bir figürdür ama kendi iç çatışmaları vardır.
Yani inanmak isteyen şahıs çatlağını bulan su gibi yolunu buluyor yani.
Kızı Hayrünnisa, başörtülü ama özgürlük arayışında olan genç bir kadındır. Gülbin, modern seküler bir psikiyatr olmasına rağmen kendi ailesiyle çatışma yaşar.
Abla vallahi işi biliyorsun sen. Nasıl? Yani eviriyorsun çeviriyorsun, lafı çaktırmadan istediğin yere getiriyor.
Kız kardeşi başörtülüdür. Hikayeler kesiştiğinde herkesin aslında kendi travmaları ve kırılganlıklarıyla yaşadığı ortaya çıkar.
Altı sene boşuna okumadım demek.